Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz ve yanımda Tugay Gök var. Tugay G, namı değer. Hoş geldin.
Tugay Po. Selamlar. Ee, merhabalar efendim. Nasılsınız?
Nasılsın? Nasıl gidiyor?
Vallahi iyilik efendim. Gözlüğünüzü taktınız galiba. Şu an bir gözlük kokusu alıyorum.
Evet, Win gözlüğü takılı yeni gelen haritada bana meydan okuyor musun kankam?
Evet.
Öyle düşündüm galiba. Öyle duyumlar aldım.
Aynen. Selim abi dedi bizim ee, Apollo'nun dedi kafasına vurmak lazım dedi. Dedim abi sıkıntı yok. Ee,
Arkadaşlar daha önce bir kışkırtma mevzusu da vardı galiba, hatırlıyorsan. Böyle bir işte onu ben bir oyundayken bir intikamını alayım o zaman Tilki Selim'in.
aynen onu da yazmışlar galiba. Eyvallah abi.
Başlayalım mı?
Başlatıyorum o zaman.
Yapıştır gelsin.
Bu arada bu videoya şöyle bir elli bin like bekliyoruz. Gelir mi?
Bence gelir.
Bence de gelir. Yani gelmesi gerekiyor.
Yani bence gelir. Sağ üst, sağ üst kartta da Tugay'ın yeni oyun kanalı var arkadaşlar. Hem açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz hem de karttan desteklerinizi bekliyoruz oraya da.
Eyvallah.
Hadi bakayım. Hazır mısın? İlk defa oynuyorum ben bu modu. Ha. Sen tecrübeli gibi geldin bana ama.
Valla ben, e, ben bu haritayı sadece bir kez oynadım. O da kulaklıksız oynadım. Hani merak ettim bir gidip acaba bura neymiş lan diye.
Benle oynadıktan sonra muhtemelen bir daha oynamayacaksın kardeşim.
Öyle.
Güzel hatıralar olacak şimdi.
Aynen böyle gülmüştüm ben de.
Hadi bakalım.
İlahi Apollo. Hadi gel o zaman. Sen daha önce hiç oynamadın değil mi?
İlk defa oynuyorum kanka, videosuna falan bile bakmadım, evet.
O zaman eşitiz ya, problem yok.
Lan!
Arkandayım.
Titrettin bizi, neredesin?
The blue team has scored for the first time!
Oho yeah.
İlk kill ve son kill unutulmazmış kankam, öyle diyorlar.
Tamam o zaman sıkıntı yok. Az sonra da göreceğim seni. Silahlar sürekli böyle değişiyor.
Sonraki silah bizon diyor. Bak bak bak. Ezan da okunuyor, iman gücüyle saldırıyorum şu an Tugay'a arkadaşlar.
<chuckles> Ben orada değilim.
Abi bu çok değişik bir harita olmuş ya gerçekten, evet. Mermi bitti. Bir dakika.
Ay! Abi bunların mermisi çok hızlı bitiyor.
Ya söz konusu
Evet söz konusu.
Vektörse seni tanımak istiyorum. Güzel.
<chuckles> Eyvallah eyvallah eyvallah.
Bu arada silah vurdukça değişiyor galiba. Benim silah bayağı bir değişecek o zaman Tugay. Sen hep Vektörle mi oynayacaksın? Derken <laughs> bir dakika.
Oy! E, yok efendim bende de e, bizon oldu şu an. Yani silahlar sürekli değişmekte, evet.
Bizon mu oldu? Evet.
Şu an senin base'ine çok sağlam bir pusu attım.
Kanka senin base'in benim base'im. Aramızda laf olmaz. Bir dakika, ses kasamıyorum. Sen taktiği bulmuşsun bu arada. Beni konuştur sesleri. Bak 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 bak.
Yok efendim ne alakası var ya? Ay!
Hadi bakayım.
Ne var elinde senin?
Şu an A V M var kanka. O A V M buraya gelecek ama bizon Yok yok yok.
A V M mi var?
Bizondayım. Arkadaşlar.
Öyle dedin bir an korktum ya.
Evet. Ya sıkıntı yok kanka.
Ay!
Sende ne var? Aha gitti.
Oo! Neyle vurdu?
Vallahi şu an A K M'ye geçtim. Geçmiş olsun kardeşim ya.
Tamam. Ee, A K M benim silahtır. Beni sever. Ee, onun için beni sever ya. <chuckles> O kerata
Yalnız ben böyle sana atar yaptırmaya çalışıyorum. Sen sinirlendikçe daha ciddiye alıyorsun böyle. Bayağı beğendim reflekslerini.
yani e, eyvallah.
Beğendim reflekslerini. Evet.
Kaç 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 oldu bu arada?
Teşekkürler.
dört üç mü?
Şu an şu an e, evet dört üç e, yeniyorum.
<laughs> Keyfini sür kanka. Merdiven altlarında ne yapıyorsun sen ya? Bak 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 bak.
Bir canım var.
Benim de. Hadi bakayım.
Ay!
Kaç kaç kaç. Bir dakika, benim acil kaçmam lazım.
Bir dakika, senin bir canın var şu anda.
Kanka ben evet. Ölümsüzlük olsa şu an kullanmak isterdim yani.
Tamam.
Yüzde bir kaldı.
Gel abi.
Aa, bu hoşuma gitti.
Neredesin abi?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Vallahi iyilik ya.
<laughs> Nasıl gidiyor?
Görüşemiyorum.
Bak yine de <laughs> yine beklemiş orada beni.
Vallahi
Kanka bu uyarı atışıydı.
Oo. O zaman
O zaman bir üç yüz altmış mı geliyor yukarıdan üstüme doğru bakayım. Ayaklarını görüyorum, topuklarını sıkarım.
vallahi, vallahi ben seni görmüyorum. Sen neden sıkıyorsun?
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır. Aslan parçası. Avga geçtim kanka.
Evet, evet arkadaşlar, şu anda Apollo'nun ne kadar bir pusucu ve hileci olduğunu şu anda e, kamera kayıtlarında görüyorsunuz umarım.
Evet, şu an gördüler.
O zaman
Selamun aleyküm.
al bakalım bunu.
O nasıl bir geliş ya? Öyle bir geliş var. Bak.
Bu geliş e, çok kötü bir geliş.
Evet. <laughs> Bu arada kankam reflekslerini beğendim ha.
Yani bu...
Sen böyle her ne kadar ben işte oyunu çok şey yapmıyorum desen de yani birçok oyuncuya taş çıkartırsın yani. Güzel.
Yo abi eyvallah.
Beni bu kadar V S'de zorlayan olmamıştı. İşte Ego Spet'i attık.
Ciddi misin sen?
ona sıfır mıydı neydi, öyle bir şeydi, neyse hatırlamıyorum. Gazı verdik, yok gazı versek de saldırıyor yani bir türlü.
Yani şimdi e, ben e, yıllardan beri F P S oyunu oynadım ama P U B G Mobile'de böyle gerçekten e, gameplay atmak istemiyorum ya. Çünkü hani bilmiyorum.
Evet.
Yani atasım gelmiyor. Eğlence e, benim daha çok seviyorum eğlence atmak yani.
Kankam gerçekten bu videodan sonra büyük ihtimalle atlayacaklar yani. Öyle bir geliş modeli mi var, zıplayarak geliyor.
Yok be abi. E, gazlıyorsun beni de şu an.
Ya işte neyse.
Beni gazlayıp şey yapıyorsun değil mi yani?
Yok yok canım yok. Yer mi Tugay bu numaraları ya arkadaşlar?
Yerim.
Neredesin sen?
Vallahi şöyle geziyorum ya. Senin base tarafından.
Kanka şş, iyi seri yaptın ha bu.
Elimde bu arada en sevmediğim silah var. En sevmediğim.
Ne? Hangisine geçtin?
Acaba ne?
Acaba ne? Acaba ne? Helal olsun.
Ee, mutant.
Al işte.
Mutant. Hiç sevmem kendisini.
Bekle beni, geliyorum. Şu an neye geçtin sen? Hala mutantta mısın?
Ee, şu an en sevdiğim silahlardan biriyle yok.
Tugay'cım sen sevdiğin sevmediklerinden bahsederken beni lafa tuttun, dokuz altı oldu. Nasıl olacak bu iş ya? Arkadaşlar kaybediyorum.
Abi, abi sıkıntı yok ya.
Bak bir yerden ses kasıyor.
Seni alacağım. Merak etme. Ay!
Şu an aldım kanka. Ah,
Oy!
Adam.
Abi headshot attım ya.
Yalnız var ya, miniye geçmişsin. Miniye geçmesem işim zordu.
A ama headshot.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Neredesin abi?
Beni öldürmeyen mermi güçlendiriyor kankacığım.
Oo, sen ne, neler diyorsun ya?
Hadi bak. <laughs>
Çok çılgın bir vuruş, hazır mısın Apollo?
Hazırım, bekle beni geliyorum. Bekle beni geliyorum.
Al bakalım.
Rahmetli ne yapıyordu? Güzel uçuyordu arkadaşlar. Evet şu an.
Ee, o zaman bir no scope'a ne dersin Apollo?
Yolla gelsin.
Aha gelmedi. Au!
Son anda var ya, resmen kulağımın yanından geçti mermi.
Abi bu nedir ya?
Arkadaşlar yapıştırın like'ları. Şu an çok çekişmeli gidiyor bak. O bakışı biliyorum, öyle bir bakış yok ya.
Oh my shit.
O bakışı biliyorum ya.
Oh my god. Oh, çok fena vurmadı mı?
Ama var ya yüzde bir canın kalmadı mı kanka? Vallahi güzel vurdum ya.
Ee, gerçekten birden bile yarım. Yani üfleseler belki ölürüm.
Şu anki silahınızı merak etmekteyim. S L R tamam.
Abi eseler ya.
Senin.
Nalet bir saat. Al gel beni vur ne olur.
S L R'a <laughs> S L R'a minik almış.
O değil de sen, ben seni öldürmezsem bu silah değişmez.
Oo.
Onun için seni öldürmem lazım.
Evet. Ben bol bol öleyim ya, S L R'ı çok seviyorsan sen.
Yok yok estağfurullah.
Oo güzel refleks. Kankam bir fotoğraf alabilir miyiz şöyle H Ş'lik?
Tabii al abi.
Aldım abi.
Yani sen kırılma diye, kalbin kırılmasın diye.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Yoksa rica ederim efendim.
Sen de silah değiştirmen lazım diye böyle güzel oldu yani.
Ne demek.
Ben yerimi buldum bu arada ya.
Ha, şimdi eşit olduk.
Tugay buradan geldiği sürece. S L R'ı severim ama kanka.
Vallahi mı? Ben ne- nefret ediyorum bu silahtan ya.
Vallahi. Oy bir dakika.
Headshot attım evet. Headshot attım.
Gelme gelme.
Headshot attım.
Hayır.
Headshot attım onu gördüm.
Şu an sen pompalıya mı geçtin?
Evet pompalıya geçtim.
Öyle bir geliş modeli yok.
Ay bir canım var. Bir canım var.
Mesafeyi uzatmam lazım. Bir dakika. Tek yiyebilirim.
Bir canım var.
Bak shotgun'dan tek yiyebilirim.
Hadi ya. Ayağım takıldı oradaki kulpa.
<laughs> Allah efsane gidiyoruz. Bu, bu yeni modu bu arada sizler beğendiniz mi arkadaşlar? Gerçekten V S için çok güzel olmuş ya.
Aynen aynen. Adaleti sağlar. Yasa dışı yollar.
Adaleti.
Ay bak.
The red team doesn't have a lot of time left.
Aa ben de vurdum ya. Ben de vurdum ama ya.
Kankacığım D B S'e geçtim, bir üst modeli. Beklerim seni.
Vallahi mı? O, e...
Bir dakika bir dakika, bu farklı bir yerden geliyor. Oradan gelmiyor artık.
Yok be <laughs> ne alakası var canım. Sen test takmışsın kulaklığı.
Ters mi taktım kanka? Olabilir.
Ay. Ay!
Şık şık şık. <laughs> Şıklık yapıyorum.
Nereden sıktın be?
Hayır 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 hayır. Lan nasıl ölmedi?
Hadi bakayım.
Kaç tane vurdum ya?
Hadi bakayım. Vurdum bana.
Vallahi bir şey söylemiyor.
Abi bu ben bu silahı kullan.
Ama bir dakika, bu gelen silahı ben saymıyorum. Beni kesinlikle öldürmen lazım kanka. Böyle bir silah yok ya.
Ee, gördüm gördüm aynen. Bak onu da severim.
Gel beni öldür. Evet. Mükemmel bir...
Bizzat benim dedemin silahıdır bu silah.
<laughs> Hadi gel o zaman.
Normalde ben oyunun başında ilk bu silahla başlarım her zaman. Çünkü bana silah gelmez hiçbir zaman. Yaralıyım be dostum. Aa, what the fuck?
Cover me!
Bu V S burada bitebilir. iki dakika boyunca birbirimizi vuramayabiliriz şu an. Bu silahla. Derken. Şşş. Yok. Bir, birazcık canımı toparlamam lazım. Sen bak çok büyük psikopat var ya.
Ya gel ya, ayıp ediyorsun. Oy!
Sonra
Oh my god.
efsane bir atıştı.
Yalnız var ya şu anda işin zor işte. Bayağı bir zor hem de.
Şu an gerçekten zor. Şu an, şu an bitti bu oyun.
Gerçekten zor. Bak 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 nerelerden geliyor, bak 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 bak. Allah'ını seversen şuna bir bak ya.
E S'de alır mıyız? Daha. Ama öyle artık.
Ay bak.
<laughs> Bir dakika.
Çok ayıp.
Geliyor. Apollo yolcu ediyor. Evet. Kankam.
Ama çok ayıp değil mi ya?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bir atış denedim bak. Şu an silahlarımız aynı.
Bak yumrukla denedim yani. Oy!
Ama böyle bir geliş modeli mi var ya? Aklım aldı.
Erittim. Eridi.
Kankacığım tamam, sen tabancaya geçtin. Seni bir yakalamam lazım.
Ay.
Bir bakar mısınız? Bir, bir konu vardı da böyle. Yok abi, adam tabanca da fark etmiyor ya, vuruyor. Gel gel. Bir daha.
Ama efendim gaz veriyorsunuz, beni oraya çağırıyorsunuz, geliyorum.
Ama bir... Bu geliş hiç iyi bir geliş değil. Canım abi.
Ama öl ya.
Allah.
Kaç tane vuracağım ya?
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Kırmızıda kaldı ya. Evet. Kaçmam lazım.
Vallahi mı?
Kaçmam lazım.
Aha kaçma kız. Gel buraya kız. Abi nereye gittin?
Abi böyle bir kovalama tarzım var ya, bir dakika. Ya nasıl? <laughs> Son anda ya.
Ben biliyordum oraya yatacağını. Ben biliyordum.
Son anda ya.
Aa ben mi kazandım?
Vallahi tebrik ederim. Yani biz genelde süre bitti kankam ya.
Süre mi bitti?
<laughs> Ne hissediyorsun şu an? Evet, tebrik ederim.
İçimde bir hoşluk, dışımda bir boşluk. Aha oyun attı lan, ne oldu?
<laughs> E kanka beni vurunca V S'de kaybedince şey kazanınca bana karşı biliyorsun yani bir şeyler yapmamız gerekiyor yani.
Aa oyun. Arkadaşlar gerçekten çok e, kolaydı.
Gerçekten evet, on altı on yedi çok kolay oldu. Tebrik ederim bu arada. Bak çok da misafirperverliğimi de biraz konuşturduğumu düşünüyorum sanki ama.
Onu söylemesen iyiydi ama neyse.
Sağ ol.
Çok tabii ki de kesinlikle. Ee, bu arada ben gerçekten oynarken zevk aldım.
Ben de çok zevk aldım.
Güzeldi yani.
Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Sağ üst yukarıda Tugay'ın kanalı da var.
Like atın arkadaşlar, yapıştırın like'ları.
Takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Çok güzel, çok farklı içerikler çekiyor. Hepinizi o kanalı da bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tugay'cığım senin de eline sağlık. Çok güzel bir şekilde konuk oldun.
Abicim buradan bütün Apollo sevenlere kalp gönderiyorum.
Eyvallah, çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Haydi eyvallah.